Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, Dede Korkut'un e, hayatından kısa bir şey okuyacağım. Kısa bir özet okuyacağım sizlere. Dede Korkut'un hikayelerini sevenler yorumlara yazabilirler. E, okuyacağım şimdi sizlere hemen. Hikayelerinden de biraz sizlere bahsedeceğim. En sevdiğim hikayeleri de var içinde. Okudum çünkü çokça. Dede Korkut. Dede Korkut'un beş yüz yetmiş altı yüz otuz iki yılları arasında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşadığına rivayet, rivayet edilmiştir. Yani bilgi edilmiştir. Oğuzların Kayı, Baya Bayat boylarından geldiği hem geçmişten hem de gelecekten haber veren kerem sahibi bir evliya olduğu sanılmaktadır. Ozanların piri veya ozanların başı olarak da bilinen Dede Korkut'un Hazreti Muhammed'in hayır duası aldığı ve Oğuzlara İslam dinini öğrettiği de bu rivayetlerde günümüze kadar ulaşmıştır, yani bilgiler. Diğer taraftan Dede Korkut tüm Türk kavminin atasıdır ve dahisidir. Türk destanlarında ve halk hikayelerinde Dede Korkut adına ve onun mucizevi sözlerine rastlanmak her zaman mümkündür. Türk hükümdarlarının akıl hocası ve veziri olduğu bilinen Dede Korkut, bütün Türklüğün yegane temsilcilerinden ve bugün de yaşatılmaya çalışan, çalışılan atalarındandır. Destan özellikli pek çok halk kahramanı mücadeleleri anlatılan Dede Korkut hikayelerinde güzel ve hikmetli sözler, Türklerin tarihine ait rivayetler, bilgiler, han ve beyler hakkında bethiler, Türk töresine ait pek çok konular işlenerek iyilere övgü, kötülere eleştiri vardır. Hikayelerinden biraz bahsedeyim şimdi sizlere arkadaşlar. Dirse Han oğlu Boğaç Han okudum. Salur Kazan'ın evinin yağlanması okumadım daha. Tam Büreber, Tam Büreber oğlu Bamsi Beyrek. Bunu çok seviyorum. Hatta bunun filmi de var arkadaşlar. Bulabilirsem açıklamaya koyacağım adını.
Bamsi Beyrek izlemiştim bunu. Kazan Bey oğlu Uraz Beg'in tutsak olması, Duha Koca oğlu Deli Dumrul, Kanlı Hoca oğlu Kanturali, Kadılık Koca oğlu Yegenek, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begel oğlu Emren, Usul Koca oğlu Seyrek, Salur Kazan'ın tutsak olması, dış Oğuz'un iç Oğuz'una asi olması. Dede Korkut'un hayatı ve onun hikayeleri geçmişten geleceğe uzanan mücadelelerle varlığımızın, birliğimizin ve dirliğimizin ve ne kadar önemli olduğunu ortaya koymakta. Kahramanlık ruhunu, ruhumuzu coşkun bir üsluba dile getirmekte ve geleceğe ümit ve sevgiyle bakmamızı sağlamaktır. Böyleymiş Dede Korkut'un hikayeleri falan da. Arkadaşlar bugün sizlere Dede Korkut'tan bahsettim. Ben bugün e, bunu okuyordum. Dedim arkadaşlarımla da bunları paylaşmalıyım dedim. E, Dede Korkut'tan farklı hikayeler bil, e, bilenler varsa yorumlara yazabilirler mi? E, benim bildiğim bu kadardı. Yani kitabın içinde yazanlardı. Kitap şöyle. Ben Bamsi Beyrek'in filmini de arkadaşlar adını aşağı koyacağım. Anketleyerek koyacağım. Ee, YouTube'a yazdığınız anda veya işte YouTube'a yazdığınız anda direkt çıkacak. Bamsi Beyrek adı tamam öyleydi. Bamsi Beyrek burada anlatılana göre değil de biraz daha farklı arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Ee, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bu arada arkadaşlarım kanalına da abone olmayı unutmayın.